Peri kızı usulca gelmiş, uyumak üzere olan minik kediye uyku baloncukları üflemiş.
Baba, hadi sen de gel.
Kızım hadi uyu artık.
Hadi lütfen ama baba, sen de gel.
Kay bakalım.
Hayır, hayır. Buraya değil. Hani bir kere annem ortamıza almıştık ya. Yine öyle yapalım. Sen bu tarafa geç.
İyi mi böyle?
Evet. Şimdi de böyle benim bir başını böyle koy. Şimdi de böyle benim gibi sımsıkı sarıl. Şimdi oldu. Şimdi de bize masal okuyup uyutacak anne.
Böyle mi uyuyacağız kızım?
Evet. Hangi masal istersin baba?
Ben gelmeden önce annem bir masal anlatıyordu. Benim için bozmayın, ona devam edelim.
Baba, hani bir tane prensle prensesin masalını anlatmıştın. O çok güzeldi. Onu anlatsana.
Kızım, o şu an olmaz. Hem ben çok yorgunum şu anda.
O zaman annem devam etsin.
Küçük kedi peri kızının uyku baloncuklarından sonra uykuya dalmış ve bir rüya görmeye başlamış.
Tatlı bir rüya gibiydi o an Türkan ablam için. Defne için verilmiş bir sözün resmiydi bu aile tablosu. Kalbi hızla çarparken Somer abiyle hayaline bu kadar yakından, öylece o fotoğrafta sonsuza dek kalmayı çok istemişti.
Türkan.
Somer, ben sormayacağım, sorgulamayacağım bir şey. Böyle devam edelim. Allah'ım güç ver. Güç ver Allah'ım.
Türkan. Türkan. Anne.
Oğlum.
Türkan'ın Deryaların kaldığı odaya yerleştirin demiştim.
Kendi istemedi oğlum.
Nasıl yani, ne demek istemedi?
Bilmiyorum oğlum. Kendini herhalde böyle cezalandırmak istiyor. Odayı sevdim dedi.
Mesele nedir?
Yok, önemli bir şey değil.
Hala kızgın bana değil mi?
Herhalde. Türkan onun en hassas noktası, sen de fazla üstüne gittin.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.